Herkese iyi günler diliyorum. Bu videoda bildiğiniz gibi yoğun sınav süreçlerinden, tercihlerden sonra artık rutin psikolojik gündemimize dönelim diye düşündük. Ve ilk olarak ele alacağımız depresyon konusunu kısaca bir değerlendirelim ve depresyonla burada esas üzerinde durmak istediğimiz depresyonla mücadelede neler yapmalıyız? En kısa ve en etkin bir şekilde, en mantıklı olarak bu rahatsızlığımızdan nasıl kurtuluruz? Bunun üzerinde biraz duralım. Birkaç kelam da biz söyleyelim. Tabii ki bu konuda çok şeyler yazıldı, çok şeyler söylendi ve en fazla gerçekten psikolojik rahatsızlıklar içerisinde en çok çalışması yapılan, en çok üzerinde yazı yazılan, en çok araştırılan konu depresyondur. Ve bunlardan da yararlanarak kısa bir değerlendirmede biz yapalım. Bildiğiniz gibi şu kavramı kullanmak istiyorum. Hani nezle olayını bilirsiniz. Depresyon da psikolojik rahatsızlıkların nezlesi diyebiliriz. Yani gerçekten toplumda psikolojik rahatsızlıklar içerisinde, psikolojik sorunlar içerisinde en fazla görülen, en yaygın olan depresyon dediğimiz bu duygu durum bozukluğudur. Ve değişik tipleri vardır, çeşitleri vardır. Bunların üzerinde durarak sizi kavram karmaşası ve kavram yoğunluğu içerisinde boğmayacağım. Zaten belli başlı yöntemler bütün depresyon çeşitleri için faydalıdır ve yararlıdır. Şimdi bu duygu durum bozukluğu dediğimiz bu durum tabii ki beynimizin kimyasını da, biyolojisi üzerinde de etki yapmaktadır. Yani o yüzden ilaçları asla, ilaçlı tedavi asla yok sayamayız. Yani zamanla oluşan durum beyin kimyasında ve beyin biyolojisinde de değişikliklere yol açtığı için bunun düzelmesi için mutlaka ilaçlar kullanılmalıdır. Ama şunu görüyoruz ki tek başına ilaçlar ne yapmıyor? Çare olmuyor, çözüm olmuyor. Veya ilacı bırakınca tekrar depresyonlar tekrarlıyor ve daha ağır bir şekilde bazen olabiliyor. Şu öncelikle yanlış bilinen şeyleri ortadan kaldırmak lazım. Yani bir kere depresyona yakalandığınızda artık bir daha bu hastalıktan kurtulamazsınız gibi bir şey yok. Depresyon tamamen tedavi edilebilir ve tamamen bu hastalıktan kurtulabiliriz. Yani tedavisi olan bir durumdur. Duygu durum ve biraz sonra söyleyeceğimiz yöntemlerle, ilaçlı tedaviye olarak söyleyeceğimiz yöntemlerle çok rahatlıkla hastalığı artık sizin kişisel <laughs> şeyinizde tarihe gömebilirsiniz. Yani psikoterapi dediğimiz İlaçlara ek olarak, ilaca ek olarak psikoterapiler de olmalıdır ki çünkü burada özellikle depresyona yol açan tabii genetik faktörler de var onun yarısına dediğim gibi. Ama ondan sonra da çocukluk yaşamından itibaren daha doğum öncesi, doğum ve bireyin yaşantısı süresince geliştirdiği yanlış öğrenmeler var veya tutumlar var, algılar var, geliştirdiği modeller var, şemalar var ve bunlar hastalığı oluşturuyor. İşte ne yapmamız lazım bu süreçte? Özellikle psikoterapi süreçlerinde bunların değerlendirilmesi ve yanlış öğrenmelerin ne yapılması lazım? Yanlış öğrenmelerin, o bağların koparılıp yerine bilinçli, sağlıklı ve daha iyi ve daha gerçekçi bağların kurulmasıdır. Çünkü şu var, bakın, depresyonun ileri boyutlarında insanlar intihar da düşünebiliyorlar. Çaresizlik duyguları içerisinde ki zaten biraz kısa bir araştırma yaptığımızda depresyonun belirtilerini gördüğünüzde zaten yoğun çaresizlik duyguları, değersizlik duyguları gibi olumsuz duygular ve bunların içerisinde sıkışan bireyin intihar eğilimini zaman zaman düşündüğünü bilmekteyiz. Şimdi bunlara baktığımızda işte bireyin ilaç tedavinin yanında bu irasyoneldir aslında. Bu düşündüğü şeyler, çaresizliği, karamsarlığı, artık bütün kötü şeylerin kendi başına gelecekmiş gibi algıları, bunlar irasyonel şeylerdir. Bakın, bu irasyonel, yani gerçekçi değil. Zaten gerçekçi bir şekilde bunlarla mücadele, bunları anlayıp, bunları yorumlayıp ve bu bağları koparıp yerine gerçekçi ve reel bağlar kurduğumuzda zaten sorun ortadan kendi kendine kalkıyor. Yani şimdi geçmişte öğren yani bir şey, yani bu böyledir, böyle olmalıdır şeyi aslında böyle de olmayabilir, şöyle de olabilir. Yani bakış açımız, bakın burası çok önemli. Bakış açımızı değiştirdiğimizde birçok şeyin kendiliğinden, yani bir bakış açısıyla sorun olarak gördüğünüz şeyi farklı bir yerden baktığınızda sorun olarak görünmediğini göreceksiniz. Ve dolayısıyla farklı açılardan bakmayı, farklı açılardan değerlendirmeyi denediğimizde ve yine yaşadığımız sorunun, depresyon belirtilerinin ve o çaresizlik durumunun ortadan kalktığını ve yeni kurulan reel bağlarla yeni ortaya çıkan duyguların ve duygularımızın düzelmesiyle bu konuda büyük bir ilerleme kaydetmiş olacağız. Yani kısaca ilaç tedavisi özetliyorum. Yani en etkin, en mantıklı yol olarak ilaç tedavisi yanında psikoterapide öğreneceğimiz, Geçmişte öğrendiğimiz akılcı, mantık dışı, irrasyonel şeylerin hepsini değerlendirip onları yeni, gerçekçi, bilimin ışığında doğru, realist şeylerle yenilerini öğrenip yeni bağlar kurduğumuzda zamanla sorun yaratan sıkıntılarımız, duygularımız ortadan kalkacak ve yeni duygulanımlar ve yeni rahat, bizi mutluluğa götürecek bağlar kurulduğunda hayata bakış açımız değişecek, hayata bakışımız pozitif olacak ve biz daha mutlu olacağız. Zaten bu duruma geldiğimizde de depresyon bizim kişisel hayatımızda tamamen tarihe gömülmüş olacaktır. Hepinize güçlü, güzel, mutlu ve sağlam psikolojiler diyerek iyi günler diliyorum.